Papaverin, penise uygulanan bir enjeksiyon yoluyla kullanılan bir ilaçtır. Bu ilaç, penise daha fazla kan akışını teşvik ederek ereksiyon sorunlarını gidermeye yardımcı olur ve sertleşmeye iyi gelen sertleşme bozukluğu tedavisinde kullanılan bir ilaçtır. Genellikle oral ilaçların veya diğer tedavi seçeneklerinin etkili olmadığı durumlarda düşünülür. Papaverin iğnesi, doğrudan penise enjekte edilerek işlev görür ve genellikle uzman bir sağlık profesyoneli tarafından yapılmalıdır. Papaverin iğnesi penise nasıl vurulur? Uygulama adımları: Papaverin iğnesi uygulaması profesyonel bir sağlık uzmanı tarafından yapılmalıdır. Ancak genel adımları anlamak önemlidir. Hazırlık aşaması: sağlık uzmanınız, uygulama öncesinde size detaylı bir şekilde bilgi verecektir. Enjeksiyonun nasıl yapılacağını, nelere dikkat edilmesi gerektiğini ve olası yan etkileri anlayacağınız bir süreç olacaktır. Temizlik: uygulama bölgesi olan penisin etrafı temizlenir ve antiseptik bir solüsyonla dezenfekte edilir. Enjeksiyon: sağlık uzmanınız, ölçülen bir doz papaverin enjekte edecektir. Enjeksiyon genellikle penisin tabanından yapılır. Bu işlem sırasında minimal bir rahatsızlık hissedebilirsiniz. Bekleme süresi: enjeksiyon sonrası, penisin sertleşmesi ve ereksiyonun başlaması birkaç dakika sürebilir. Bu ilaç kullanımının bazı avantajları ve olası yan etkileri vardır. Avantajlar: hızlı etki. Papaverin, genellikle hızlı bir şekilde etki eder ve ereksiyonun başlamasını destekler. Etkili alternatif. Diğer tedavi seçenekleri işe yaramadığında papaverin iğnesi ciddi bir alternatif olabilir. Yan etkiler: ağrı veya rahatsızlık. Enjeksiyonun yapıldığı bölgede hafif ağrı veya rahatsızlık hissedebilirsiniz. Uzamış ereksiyon. Nadir durumlarda, enjeksiyon sonrası uzun süreli ereksiyon yaşanabilir. Bu durumda hemen bir sağlık profesyoneliyle iletişime geçmelisiniz. Enfeksiyon veya hassasiyet. Enjeksiyon bölgesinde enfeksiyon veya hassasiyet gelişebilir. Uygulama sonrası ipuçları: ilaç kullanım sonrasında daha iyi sonuçlar elde etmek için aşağıdaki ipuçlarına dikkat etmek önemlidir. Sağlıklı beslenme, düzenli ve dengeli beslenme, cinsel sağlığınızı desteklemek için önemlidir. Egzersiz, fiziksel aktivite, genel sağlığınızı artırmanın yanı sıra ereksiyon sorunlarına da yardımcı olabilir. Stres yönetimi, stres, ereksiyon sorunlarını tetikleyebilir. Stres yönetimi teknikleri öğrenmek faydalı olabilir.